1930'ların başında Türkiye hızla gelişmeye başlamıştı. Atatürk nihayet eserini, dikkatlerini bu yeni cumhuriyete çevirmiş olan dünyaya tanıtmaya hazırdı. Onu ziyarete gelen sayısız yabancı konuk arasında Galler Prensi, Ürdün Kralı ve Amerikan ordusunun Genelkurmay Başkanı General Douglas MacArthur da vardı. Nazi Almanyası ve İtalya tehdidinin farkında olan Atatürk, 1932'de MacArthur'la yaptığı görüşmede İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını öngörmüştü. Gelişmekte olan tehlikeye karşı önlem olarak dış politikasını tüm komşu ülkelere açıkladı. Türkiye'nin bir karış yabancı ülke toprağında gözü yoktur. Ancak kendi topraklarının bir karışını bile vermeyecektir. Barışı sağlamak için eski düşmanlarıyla dost olması gerektiğini biliyordu. Yunan Başbakanı Venizelos'la yaptığı çalışmalar sayesinde Türkiye, Yunanistan, Romanya ve Yugoslavya arasında bir Balkan Paktı imzalandı. Ülkenin batı sınırlarını güvence altına alan Atatürk doğuya döndü ve İran, Irak ve Afganistan'la Sadabat Paktı'nı imzaladı. Venizelos tarafından Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilen Atatürk'ün barış isteyen bir lider olarak şöhreti ülke dışında giderek yayılıyordu.